Ya Müfit abi. Ya bana lükslerimi verin. İhtiyaçlarım olmadan da yaşarım aslında. Hem yetecek mi bu para?
Bak, bir dakika bak şöyle bir şey yapalım. Bir saniye bekle. Evet. Sen şimdi şuraya yaz bakalım içindekileri neler çıkacak.
Tamam. Arabam olmadığına göre ulaşımımı taksiyle karşılayacağım.
Taksi yaz.
Saç manikür pedikür var. Onun için de uygun bir kuaför bulurum. Ona da 500 desek. Ay benim allığım bitmişti ya. O kaç paraydı? Heh. 400 lira o. Bu aralar fazla alışveriş yapmam. Ona da 1000 desek. Cilt bakımı yaptırmazsam öleceğim. Onda 500. Ay benim telefon faturam ne kadardı ya? He. Ya aslında hayatımın geri kalanına yetecek param var. Ama salı günü ölürsem tabii. Şebnem ya ne kadar masraflıymışsın. Ay, hayatımın en savunmasız anını oje sürdüğüm ilk 10 dakika zannederdim ama şu anda inanılmaz savunmasızım Müfit abi. Ya ben bu şartlarda hayatıma nasıl devam edeceğim? Sonra niye beyin göçü var diyorlar? Bu gençlerimiz niye Türkiye'de kalmıyor diye. Nasıl kalsın? Allah'ım ya hem yetecek mi bendeki para? Ne kadar param kaldı ki? Cüzdan. Allah cüzdanım yok Müfit abi. Ay ya bu benim talihimin bana bir eşek şakası mı?
Bir sakin ol canım, iyice baktın mı? Belki buradadır.
Ay. Ay. Ben onu kesin marinada düşürdüm. O pis Selim'in teknesinde düşürdüm.
Tamam arayalım o zaman bir telefon falan. Bak.
Oh, o kala maymununu aramak ya da aramamak.
Hayırdır?
Ya bir de ayağına çağırıyor ya.
Aa, hem hayatını kurtaracak hem de ayağına çağırıyor. Hadsiz bu ya.
Ya Müfit abi.
Hadsiz.
Bundan atıp içinden geçiriyoruz. Buna da kazık bağı deniyor. Pardon. Baştan söyleyeyim. Arda nerede bilmiyorum. Umurumda da değil.
Bitti mi?
Bitti.
Peki. Cüzdanımı orada düşürmüş olabilir miyim?
Evet, düşürmüşsün.
Yani içindekilerin hiçbir önemi yok. Ama o cüzdanın benim için manevi bir değeri var. Tamam, şöyle yapıyoruz. Ben sana adres yolluyorum. Sen de o cüzdanı hemen bana getiriyorsun. Anlaşıldı mı?
Ben seni anlıyorum. Ama anlatamıyorum galiba. Madem düşürdün gel al. Teknenin yerini biliyorsun.
Suratıma kapattı küstah.
Bu arada bir şey değil. Ne demek?
Teşekkür ederim.
Ben senin eski halini bir türlü tanıyamadım. Resmen yakışıklı çıkmışsın fotoğrafta. Bak dikkat et. Güzel demiyorum. Yakışıklı. Ya sen fotoğraf çektirirken ne kadar peynir çeşidi sıralarsan sırala faydası yokmuş vallahi o dönem.
Ver şunu.
Ya hani derler ya, evlat olsa sevilmez. Aslında koyacaksın bunu Instagram'a. Tüm ülke moral bulsun.
Ver şunu. Ver dedim. Ver dedim. Versene. Ver. Ver. Ya ver. Ver. Ay, ver. Ay.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen, dur istersen, sus istersen, daha fazla yakına gelme istersen.
Kusura bakma. Tamam tamam, sakin ol. Sakin. Ben ne olur ne olmaz diye birkaç kare çekmiştim. Ben de iyi geçindiririm. Tamam.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.